Tekrar merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte StarPets G G'de pet nasıl satılır, nasıl alınır bunu göstereceğim. Bu arada çok güzel bir tane çekilişleri başlıyormuş. Ben de yeni gördüm. Dün bir tane daha video çekmiştim. Aslında çok iyi anlatamamışım. Bugün bir daha anlatacaktım. Şansa çekiliş de tam bugün yayınlandı. Şansa bunu da çekmiş olduk. StarPets G G ile bir tane video çekiyoruz arkadaşlar. Benim çektiğim gibi mesela. Onu da ben şansa bu arada direkt hiç görmemiştim bunu. Sonra işte videonun altına StarPets'in linkini koyuyorsunuz. Sonra buraya gönderiyorsunuz. Bakın şu solda geçen petlerden kazanma şansınız oluyor. Gerçekten güzel petler. Hele M F R Turtle var. Üf, bende de var. Gerçi de olsun. Güzel pettir. Şimdi bunun nasıl yapıldığını anlatacağım ama internet bir tık yavaş olduğu için direkt e, pet nasıl yüklenirden giriyorum ben. Bak bu, bu arada yüz milyon yüz bin neyse işte satıyoruz bir şeyler. E'de basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada Roblox isminizi yazıyorsunuz. Bakın mesela benim ismim buydu. Çok saçma bir isim olduğunu ben de biliyorum ama o satmakta koydum ismi. Niye bilmiyorum. Bu arada kanala like atıp abone olursanız devamı için şey yapacağım. Bu arada para nasıl çekilir falan onu da göstereceğim size. Ee, kırk beş sentimiz var. O dolar on yedi olduğu için bayağı güzel şeyler kazanabiliyorsunuz bu arada. Para olarak tabii ki. Ee, benim aldığım şeyleri de göstereyim size şuradan hemen. Bot da bulundu bu arada. Hemen girelim. Çünkü biraz internet kötü olduğu için yavaş giriyor. Ee, orada gösterdiğim gibi inventörden E'de giriyoruz. Basınca zaten direkt böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi seksen bir doksan beş bizim security kodumuzmuş. Yani bot bu numarayı bize söyleyecek. Şimdi connect to server diyoruz. beş dakika süremiz var bu arada. Çok hızlı giremezsek iptal oluyor. Bakın gördüğünüz gibi botun ismi de şuymuş. Kontrol edin bunları. Bakın kodu da söyleyecek, isminizi de söyleyecek oyuna girince. Hemen şöyle gire dursun. Ben de anlatayım. Şurada şu an koyduğum gibi arkadaşlar satıyoruz. Yani koy bir neyse tamam devam edelim. Çok anlatamıyorum böyle şey olunca. Anlatıyorum. Kimse dediğimi anlamamış olabilir. Buradan sattıklarımı da göstereyim size arkadaşlar. Bakın şurada Right Oval aldım bir tane. Şurada on üç dolara zamanında. Çok eski değil. Bir, bir iki üç hafta falan geçti. Bakın burada N F R Turtle sattım. Kanguru falan da sattım. Şuradan göstereyim size. on üç dolarım, on altı dolarım falan vardı işte. E, bunları satarak gittim. Right Oval aldım. Ondan Frost şey yaptım şimdi. Tradeleyerek Frost aldım direkt. Right Oval'la yani. Aldığım şeylerle Frost Dragon aldım. O da yirmi beş dolar falan ediyor şu an zaten. Bakalım girebildik mi? Heh, girmişiz. Şimdi bota nasıl verileceğini göstereceğim. O, demin anlattığım yerden girdik şimdi. Botu da göstereceğim şöyle.
Evet. Bakın bot şu şekilde yürüyor arkadaşlar buralarda. İnşallah internet gitmez. Hadi yapma. Heh. Güzel. Buradan trade atıyorsunuz. Bakın ismi de aynı. Şimdi doksan beşli bir kodumuz vardı. Onu da verecek mi bakalım. Trade'de bazen botlar trade'de oluyor. Niye bilmiyorum ama öyle. Hadi aslanım gel trade'e. Biraz beklememiz gerekecek. Daha süremiz var zaten. Şöyle. Hadi hadi. Satışa nasıl konulacağını da anlatacağım. Evet hadi. Bu arada siyah oyunda şey dedi. E, StarPets ile ilgili çekilişi o da anlattı. Ben de yeni gördüm. E, beni de başlığa beni de yazarsanız falan e, böyle ben de sizin videonuza yorum atabilirim dedi. O da güzel bir şey. Videonuz daha çok izlenebilir yani. Ondan diyorum. Evet, trade'imizi attık. Bakın seksen bir doksan beş söyledi. Mesela ben buraya ox koyacağım inventory'e. Evet, şöyle hemen bota vereceğiz. İsmi de böyle aynı bu arada. Söyledi demin, kodu da şurada bakın görüyorsunuz. İsmimizi de söyledi. Evet. Biraz beklememiz gerekecek. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. İnternet bayağı yavaş olduğunu zaten görebiliyorsunuz botun yürüyüşünden. Evet, evet, evet. Hadi, hadi. Evet, gördüğünüz gibi verdik. Şimdi bakın burada inventory'mize gelecek. Şuradan hemen değiştirelim şu şeyi. yedi saniye beklememiz gerekecek. Buradan çıkabiliriz artık. İnterneti daha yavaşlatmaya gerek yok. Tamam. Tamam, şöyle astık. Şöyle gelelim. Şöyle bir daha. Evet, gördüğünüz gibi şurada geldi oksumuz. Bakın burada da başarılı diyor zaten. Şimdi bunu nasıl satışa koyacağız? Oraya gelelim. Bunun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gitti şimdi sepetimize. Tıkladık. Buradan sell'e basıyoruz. Şimdi biraz yavaş tabii ki. Geliyor ekran. Evet, şimdi burada bakın burada e, şeyi belirleyeceğiz. Bir miktarında oyun şey site kendini alıyor bu arada. Böyle sıfır nokta sıfır üçe satalım mesela. Buradan bir sıfır nokta sıfır iki sent kazanıyoruz. Tabii o çok değer, değersiz bir şey olduğu için bende otuz tane var. O yüzden siz daha güzel şeyler kasa, satarak mesela ben N F R Turtle'ı yedi dolara mı altı dolara mı ne sattım. Buradan sell'e basıyoruz zaten. Gördüğünüz gibi satışa konuldu şimdi. Bir de burada oyuna satma var arkadaşlar. Oyuna satma. Para çekmeyle para e, yatırmayı da bir sonrakinde gösterebilirim. on beş like'ı geçersek on beş like arkadaşlar çok bir şey değil. Şu an koymuş olabiliriz, koymamış olabiliriz. İnternet çok yavaş. Ama böyle basınca normalde konuluyor. Şimdi sizi burada trade'de oyuna satmayı göstereceğim arkadaşlar. Bazıları burada satılmıyor oyuna. Mesela Ausek otuz dört centten oyun alıyor. Buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi satmayacağım. Diğer videoda satmıştım da. Silindiği için şey olmadı. Bakın buraya koyuyorsunuz. otuz dört centiniz olacak. Burada exchange'e basıyorsunuz. Sonra confirm'e basınca e, oyuna satmış oluyorsunuz. Burada oyundan da bir şeyler alabilirsiniz mesela.
Bu şekilde de e, oyuna satabiliyorsunuz direkt garanti bir şekilde. Kanguru da mesela bir buçuk dolara falan alıyor. Öyleydi galiba. Ondan sonra şimdi nasıl satın alınacağını göstereyim. Bunları sattınız. Paranız birikti. Mesela kırk beş sentim var. Ee, burada ne alalım? Mesela en ucuzlardan bakalım. Cheaper, bakın buradan filtre filtreleyebiliyorsunuz. Cheaper diyelim. Halloween Blue şey varmış. Blue. Scorpion muydu? Ha, Scorpion. Tamam. Bandicoot falan var. Sonra buradan filtreleyerek Legendary de bakabiliriz. Bakalım. Zodiac Minion Chicken Metalox falan var. Ben Metalox mu alsam? Alalım şimdi göstermek için. Ondan sonra Add to Cart'a basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bastık. Şimdi sağda sepetimize gitti. Buraya basıyoruz. Sonra buradan buy'a basıyoruz. Buy'a basınca zaten alıyor. Gördüğünüz gibi başarılı alındı. kırk sente düştü. Inventory'mize de. Şurada geldi. Şimdi bunları geri nasıl kendimize alacağız onları da göstereyim. Mesela yatırdın, koydunuz petinizi buraya. Geri almak istiyorsunuz. Bunu buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şunu silelim mesela. Evet, şimdi mesela buraya bastık. Burada önceden sell'e basıyorduk ya. Şimdi withdraw'a basacağız. Bu satmak içindi. Şimdi çekmek için withdraw'a basıyoruz. Sonra yine e, yanlış adama vermeyelim diye isminizi soruyorlar. Yazıyorsunuz isminizi. Sonra burada yine bekletiyor size. Demin e, bulununca işte zaten gözükecek ekran. E, ondan sonra arkadaşlar zaten olacak. Ömer de geldi. Evet, devam edelim. Zaten deminki gibi aynı şekilde olacak. Bu sefer peti o size verecek. O şekilde oluyor. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.